Merhaba sevgili arkadaşım, Denizli'ye ve üniversitene hoş geldin. Umarım burada geçireceğin süre boyunca şahane anıların olur. Hadi gel bakalım seni burada nelerin beklediğini konuşalım. Yalnız başlamadan abone ol, bence çok şey kaçırırsın çünkü benden söylemesi. Denizli Ege'nin göbeğinde yer alan, İzmir, Antalya, Muğla gibi tatil ve turizm merkezlerimize ortalama 3 saat uzaklıkta bulunan, ılıman iklime sahip, leblebi, horoz ve bıçaklarıyla ünlü ve en önemlisi hiç de isminin gerektirdiği gibi denize kıyısı filan olmayan 1 milyon nüfuslu bir şehrimiz. O yüzden sakın gidip de insanlara
Eyve eyve. Eyve deniz yok mu ya eyve eyve eyve.
yok. Yok Denizli deniz falan.
Ama Denizli ya, deniz yok mu eyve?
Lan sen hala burada mısın? Burayı kazanır da kayıt yaptırmaya gelirsen eğer yollar birazcık kafanı karıştırabilir. Buranın çok enteresan bir yol ve şehir planlaması var çünkü. Her yerde altlı üstlü geçitler, virajlar, kavşaklar, rampalar. Hatırlıyorum ilk geldiğimde moruk bu şehrin altını üstünü köstebekler oymuş demiştim kendi kendime. Her neyse. Nasıl insanları var konusuna bence girmeyelim artık. Son yaptığım videolarda genel Ege kültürünü ve oranın insan profilini anlatmıştım sana. İzlemediysen eğer şuraya Muğla videosunu bırakıyorum. Büyük çoğunluğu burada da geçerli. Bu coğrafya sıcakkanlı abi. Ve belki biraz da alkol düşkünü, keyifçi insanlar diyebilirim. İyi anlaşırsın yani, rahat ol. Ama tabii yine de insanları dikkatli seçmekte fayda var. Yanılgılara düşme. Ulaşım sisteminden başlayalım istersen. Denizli Kart isminde bir ulaşım kartı kullanıyoruz. Sivil kardeşler 3 lira, öğrenci arkadaşlarım 2 lira ödemek suretiyle toplu taşımadan yararlanabiliyorlar. Nereleri gezeceğiz diyorsan ilk durak tabii ki olmazsa olmaz Pamukkale Travertenleri. Burayı duymuşsundur mutlaka. Doğal oluşum karstik yapıya sahip bir dağ yamacı burası. Kaplıcalar falan var. Ölmeden önce görülmesi gereken yerlerden bir tanesi bana göre. Hierapolis Antik Kenti var. Travertenlerin yakınında, burayı da gitmişken gezip görebilirsin. 1,5 kilometrelik Ege'nin en uzun teleferik hattı var abi burada. Mutlaka git, efsane manzaralar. Çamlık Parkı var ama onu zaten söylememe bile gerek yok. Kankalarla her türlü mangala gideceğiniz oraya. AVM istiyorsan üniversitenin yakınında Forum Çamlık AVM var. Büyük ölçüde işini görecektir diye tahmin ediyorum. Başka birkaç tane daha AVM de var şehrin içinde. Gerisini sen araştır. Ne yeniyor aga burada dersen? Başta dedim leblebisi çok güzel. Ne bileyim horoz şekeri falan yalayabilirsin. Burada Sprite gazoz içersen döverler. Efendi gibi Zafer gazoz iç. Süller pidesi diye bir şey var. Bildiğimiz etli pide normalde ama enteresandır, şeker katıyorlar içine. Özetle bu şekilde. Burası birinci derece deprem bölgesi bu arada. Ara sıra sallanıyor ona göre. Denizli çok pahalı bir yer mi peki? Biliyorsunuz bizim kıstasımız ev kiraları ve bu açıdan bence pahalı. Yani ben neden kampüse yakın 1+1 eve 1400 lira ödemek zorundayım sayın ev sahipleri diye sormak istiyorum buradan. Şehrin daha merkezindeki yerlerde 2500 liraya falan yerler gördüm. Yani temennim Denizli halkının ortak bir karar alıp biz öğrencilerle dalga geçiyor olması yönünde. Zira hiç komik değil. Denizli özetledik mi babacım? O zaman sıra okulunda. Bahsedeceğim yer Kınıklı yerleşkesi. Yani Pamukkale Üniversitesi Merkez Kampüsü. Bünyesinde 18 fakülte var, sayıyorum, dikkatle dinle. Diş hekimliği, eğitim, fen edebiyat, hukuk, iktisadi idari bilimler, ilahiyat, iletişim, mimarlık ve tasarım, mühendislik, müzik ve sahne sanatları, spor bilimleri, sağlık bilimleri, teknik eğitim, teknoloji, tıp, turizm, uygulamalı bilimler ve yabancı diller yüksekokulu merkezde. Hemen rutin uyarı, tercih yaparken fakültenin konumuna dikkat et, hayal kırıklığı yaşama. Burada küçük bir dipnot, ön lisans bölümlerinin büyük çoğunluğu hatta neredeyse tamamı ilçelerde bulunuyor. Bu sefer şanslısın baby'm ve brom. Dağın başında 4 sene okumayacaksın.
Okulun şehirle iç içe. Gerçi çarşı kabul ettiğimiz yere bir 15 dakika yol yapıyorsun ama olur o kadarlık. Büyükçe ve yeşili bol bir kampüsten bahsediyoruz. Kampüs içinde Gölbahçe dediğimiz bir yer var. Şurada görüyorsun. Ve burada seni tebrik ediyorum çünkü çok kaliteli bir arkadaş çevren olacak. Bu Gölbahçe'yi sigara izmaritiyle, çerçöple kirletecek kadar kaliteli dangalaklardan oluşan bir arkadaş çevresi bu. Umarım sen bu kadar kaliteli değilsindir. Belki bu kalitenin sebebi okulda turnike sisteminin olmaması ve kampüsün hastane dibinde olmasından dolayı elini kolunu sallayan herkesin rahatlıkla içeri gidebiliyor olmasından da kaynaklanıyor olabilir. Tartışmaya açık bir konu. Bu okulda elektronik yoklama sistemi var. Nedir elektronik yoklama? Ders boyunca sınıfın yoklama sistemine Bluetooth'la bağlı oluyorsun. Yani öyle sabah kalkamadım kanka yerime imza atsana falan filan yok. İster seve seve ister daha tatsız şekillerde derse gelmek zorundasın. Nasıl teknoloji ama? İmkanlara değinelim hemen. Kütüphanemiz var tabii ki ilk olarak. Mutlaka yararlan buradan. Spor konusunda Ömer Halis Demir Spor Merkezi var burada. Havuz, fitness, tenis kortu, squash gibi imkanlara sahip güzel bir tesis. Yıllık veya aylık abonelik ücretleri var. Sitesinden bakabilirsin ona da. Kalacak yer konusunu konuşalım. Baby'm senin KYK kampüse yakın. Hatta dip dibe bile denilebilir belki. Brom senin KYK'da bir 2 kilometre kadar uzak kampüse. KYK istemeyenler için de kampüsün bulunduğu mahallede bir sürü özel yurt ve pahalı pahalı apart mevcut. Yemek konusuna değinelim. Merkez yemekhanemiz var bir adet. Buranın yemekhane sistemi de birazcık tuhaf. Anladığım kadarıyla yemekhanenin bir uygulaması var ve rezervasyon yaptırmak suretiyle yemek yiyebiliyorsun. Yemek ücreti 3 lira ama işin tuhaflığı şurada. Uygulamaya banka kartından bakiye yüklemek istediğinde her seferinde gereksiz bir EFT ücreti ödemek zorundasın. Neden? Change.org'da bununla ilgili kampanya falan başlatmışlar hatta kaldırın bu saçmalığı diye. Haklılar mı? Sana kalmış. Son olarak eğitim kalitesini konuşup toparlayalım. Güzel bir kampüs, ortalama kalite bir eğitim arkadaşım. Karar senin. Pamukkale Üniversitesi ile ilgili anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Şehrin ve üniversitenle ilgili merak ettiğin her şeyi yorumlarda mutlaka belirt. Bilgimiz yettikçe biz de sana yardımcı olalım. Bu arada ufak ufak büyüyoruz. Benim gözümden kaçan, yanıtlayamadığım yorumlar olduğunda aktif olarak bu okulda okuyan veya mezun olmuş arkadaşlarımdan yardım istiyorum. Herkes birbirine bilgisini aktarsın ki nihai amacımıza ulaşabilelim. Amacımız ne? Yardımlaşmak. Tekrar hoş geldin. Instagram'a da bekliyorum mutlaka. Kaçtım ben.